Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çantamda ne var videosu çekerim. Çok heyecanlıyım, bu birinci videom. O zaman hadi başlayalım. Şu çantamı. Çantam ilk öncelikle şöyle şuralarına yıldızlar yapıştırmıştım. İşte ön gözünü de buldum. Ey. Arkadaşlar işte zaman ölçme diyorum ya. Bu benim fotokopi dosyam. Bu da benim hayat bilgisi defterim. Özet geçiyorum arkadaşlar. Yani çok şey yapmayacağım. Detay vermeyeceğim. Ne? Bu da benim hayat bilgisi kitabım. 3. sınıfa gidiyorum ben bu arada arkadaşlar. Çünkü kaça gidiyorsun, kaça gidiyorsun diye sorup duruyorlar yorumda. Bu da benim matematik defterim. Çok hoşuma gitti. Neymiş? İşte bu da benim matematik kitabım. Bir tane daha matematik kitabım var. Ama bu sınıfça olarak aldığımız daha iyi öğrenmemiz için bizim daha iyi öğrenmemiz için pratik matematik aldık. İçinde çok güzel şeyler var ek kitapların. Aslında arkadaşlar ben İngilizce fen de istiyorum. Ama çantamda hiç değişiklik yapmadım ve çantamdakileri gösterdim size. Burada Türkçe kitabı var arkadaşlar. Ay, Türkçe kitabı değil. Türkçe defteri var. Ay pardon. Burada arkadaşlar Türkçe kitabı var. Burada yine dediğim gibi bu da pratik Türkçe arkadaşlar. Şu kız, şu oğlanla kız çok çirkin. Burada arkadaşlar bu benim şiir, şarkı ve vesaire defterim. Bu da arkadaşlar Gülten Dayıoğlu'nun yazdığı öğretmen hediye etti. Parbatlarının Esrarı kitabı 274 sayfalık. Bu da arkadaşlar 74 sayfalık Yunus Emre'nin kitabı. İşte böyle ben yanımda iki tane kitap taşıyorum. Burada şöyle çantamı gösteremiyorum o yüzden yani kendimi çekiyorum o yüzden arkadaşlar. Bu da arkadaşlar bunu hem not aslında arkadaşlar bu benim hani şu Parbat Dağı'nın Esrarı kitabını gösterdim ya. Bu benim işte ilgimi çeken Benim işte not defterim dışında ilgimi çeken şeylerin yazıldığı bir defter. İşte burası bu kadardı. Arkadaşlar bu arada benim not defterim var ama nerede bilemiyorum. Şimdi arkadaşlar şuraya geçelim. Burada cetvel seti var arkadaşlar. Burada da bir tane atasözleri ve deyimler sözlüğü var. Resimli. Öğretmen en çok benimkini beğenmişti. Bu da arkadaşlar kalemliğim. Kalemliğimin içini göstermeme gerek var mı bilmiyorum ama bence göstermeyeyim. Çünkü kalemliğimde ne var videosu yakında gelecek. <clears throat> Burada arkadaşlar boyalarım var. 24 tane. Aa, arkadaşlar bulamadığım not defterim buradaymış. Bu da benim not defterim. Aslında en küçük göze koyardım ama burada kalmış. Bu göz de bitti gördüğünüz gibi. En ön göze geçtik. Burada sözlüğüm var arkadaşlar. Ay yapışmışlar birbirine. Burada benim Selpak losyonlu peçetem var. Burada da arkadaşlar bir tane Sleepy'nin güllü, beyaz güllü bir tane şeyi var, ıslak mendili var. Bu arada burada yırtılmış arkadaşlar. Hangi şey yırttıysa. Burada da arkadaşlar bir lip balmım var. Ben bunu okula götürüyorum. Neden diye sorarsanız arkadaşlar bu görünmüyor. Şöyle bir dakika. Bu görünmüyor gördüğünüz gibi. Kokusu mis kokuyor arkadaşlar. Bunu o yüzden okula götürüyorum ve her teneffüs sürüyorum. Bu arada bunun burasına böyle şey yapıştırdım. Çünkü kuzenimde de aynısı var, karışmasın diye. Ve hoşuma gitmişti onu yapıştırmak. Burada da arkadaşlar ne arıyorsa okuldan giderken cips almıştım. 50 çıtır para, 50 kuruş çıtır para kazanmışım. Bu bölümde böyleydi. Evet arkadaşlar. Çantamda ne var videosu burada bitti. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bana da abone olmayı lütfen ve lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.